Evet, bayağı bir süredir yoktum. Bugün size ne yapıyoruz? Alman pastası yapacağız. Gerekli malzemeleri, önce kek için olan malzemeleri ben size sayayım. üç yumurta, bir çay bardağı şeker, üç yemek kaşığı sıcak su, bir buçuk çay bardağı un, bir çay bardağı nişasta ve kabartma tozu kullanacağız. Şimdi önce biz kekimizin malzemelerini hazırlayalım, çırpalım. Daha sonra kremasına geçeceğiz. Şunu şöyle fişi bir takalım. Evet. Şimdi önce ne yapıyoruz? Yumurta ve şekeri köpük olana kadar iyice çırpacağız. Köpük köpük olacak. üç tane yumurtamızı koyduk. Bir çay bardağı sıcak e, şekerimizi koyuyoruz. Önce bunu biz bir çırpalım. Köpük köpük olana kadar. Evet, bunu çırptık. Şimdi sıcak suyumuz var. Şunu ben biraz fazla getirdim. üç yemek kaşığı şöyle şu şekilde suyumuzdan koyalım. Bunu bir daha çırpalım. İyice çırptık. Evet, şimdi bir buçuk çay bardağı un koyacağız. Önce ben unumu şöyle şu şekil eleğime koyuyorum. Önce bir çay bardağı koyalım. Eleyelim ki daha güzel kabarsın. Evet, şimdi yarım çay bardağı daha koyalım. Bir çay bardağı da nişastamızı, onu da eleyelim. Şöyle bir çay bardağı nişastamızı da ekleyelim. Evet, Bu tamam. Evet. En sonda kabartma tozumuzu da içine ekleyelim. Yavaşça bir çırpıcı yardımıyla şu şekilde fazla karıştırmadan sönmesin. Hani un sönmesin ki çabuk kabarsın. Güzel kabarsın. Evet, şu şekilde. Yavaşça şu şekilde yapalım ki kabarması güzel olsun. Biz bunu şimdi kelepçeyle kek kalıbına dökeceğiz. Ee, yağlı kağıt serilmiş olan. Yalnız benim yağlı kağıdım kalmamış. Ben margarin sürüp e, öyle ekleyeceğim kalıbıma. Ama siz evde mutlaka yağlı kağıtla kelepçeli kalıbınıza dökerek daha rahat çıkmasını sağlayabilirsiniz. Evet. Siz yağlı kağıt serin. Ben yağlı kağıdım kalmadığı için margarin sürdüm. Üstüne de biraz un serpiştirdim dibine tutmasın diye. Evet. Şimdi kek harcımızı döküyoruz. Önceden ısıtılmış olan fırınımızda yüz seksen derecede üstü kızarana kadar bunu pişireceğiz. Evet, şimdi Alman pastamızın şu an kremasını yapacağız. Kreması için gerekli olanlar iki buçuk su bardağı süt, bir yumurta sarısı, bir çay bardağı şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı margarin ve vanilya. En sonunda da pudra şekerini pastamız olunca üzerine serpeceğiz. Önce malzemelerimizi, margarin ve vanilyamızı hariç, vanilyamızı hariç tenceremize ekleyelim. Unumuz, şekerimiz, iki yemek kaşığı şöyle nişastamız ve bir tane de yumurta sarısı ekleyelim. Bunu bir çırpalım önce şöyle. Sonra bunu ocakta pişirelim. Evet, pandispanyamızı yaptık. Çok şükür yapışmadan çıkarttık. Ben de hani yağlı kağıt yoktu ya.
Anne.
Efendim annem.
Bir, ben, ben şurada Dilana'lar bir mi?
Heh. Tamam, işim bitsin vereyim, tamam. Şimdi sıra ne yapıyoruz? Kre-, kremasını yapacağız. Tamam anneciğim. Kremasını koydum ocağa ben.
Telefon.
Kremasını koydum ocağa. Yalnız kremasını koyulaştırmayalım çok. Hani katı durmasın pandispanyalar içinde. Böyle hafif koyulaşmaya başlayınca hemen altını kapatalım. İçine, e, margarinimizi ve vanilinimizi ekleyelim. Vanilyamızı ekleyelim. Bu pişsin. Bekleyelim. Altını biraz kısalım ki birden dibine tutmasın. Bakın yavaşça kaynamaya başlıyor. Kenarlara hemen kremasını yapalım. Ben açıklamalar kısmına da yine tarifini size bırakacağım. Ve çok böyle katılaşmasın ki sürmemiz kolay olsun İçine. Ben spatulamı da çıkarayım. Küçük bir kaseye de su koyalım. Islatarak yapalım. Evet. Bakın yavaşça koyulaşmaya başlıyor. Bakın görüyorsunuz. Yavaşça karıştıralım. Bu şekilde. Hafif altını açıyorum. Hemen olsun şu an. Yani tüm hepsini çekmemdeki amaç ne kadar pişeceğini göstermek. Hani çok böyle şey istemiyorum. Koyulaşsın istemiyorum ki katı olmasın kreması. İsterseniz içine bunun krem şanti, toz krem şanti de koyup çırpabilirsiniz. Çok güzel olur. Benim, e, sade yoktu, kakaolu vardı. O yüzden ben şu an koymayacağım. Ama isterseniz koyabilirsiniz. Ocağımızın altını ben kapadım. Hemen içine vanilyamızı koyalım. Margarinimizi ekleyelim. Şöyle yerimize alalım bunu böyle.
Burada bunu bir güzel şöyle karıştırarak iyice içindeki yağ eri-, eriyene kadar karıştıralım. Bakın hani gördünüz, çok çabuk şey katılaşmasını beklemediğim halde gene de katılaştı. O yüzden siz de benim gibi böyle dikkat ederek devamlı karıştırarak çok katılaşmasını beklemeyin ki sürmeniz kolay olsun. Evet. Şimdi ben bunu az bir şey daha kaldı erisin o. Bir kaşık yardımı ile kekime süreceğim. Şöyle alalım. Evet. Bismillah diyelim. Şöyle şu şekilde güzelce sürelim. Evet. Spatula yardımıyla da güzelce düzleyelim. Çok dipten sıyırmayın ki dibe yapışmış yerler gelmesin. Kaşığa yapışıyor sonra. Heh. Çok güzel oldu. Ben orta boy kek kalıbıyla yaptım. Kelepçeli. Büyük boy, küçük boy da vardı. Ben orta boy ile yaptım. Gayet iyi geldi. Ee, normalde pandispanyaya dört yumurta koyuyorlar. Ben dört yumurtayı çok buluyorum. Bazen hani iyice çırpmazsanız koku yapıyor. Ben üç yumurta koydum. Ee, eğer kekinizi şekeriyle birlikte yumurtayı çok çırparsanız, böyle güzelce köpürtürseniz yumurtanın kokma sorunu ortadan kalkacak. Evet, şimdi ben bunu spatulamın yardımı ile düzleyeceğim. Şu şekilde düzleyelim. Suya batırdım spatulamı. Krema yapışmasın diye. Şu şekilde bir daha biraz suya batıralım. Hı, yapışmasın.
Ay ben sizi
Evet. Şöyle bu şekilde.
Evet. Çok da güzel oldu. Şimdi dikkatli bir şekilde üzerinin kapatacağımız kekimizi alalım. Şöyle Bismillah diyerek şöyle kapatalım. Evet. Spatulamızla şöyle kenarlarını düzleyelim yine. Çok güzel oldu. Evet. Siz isterseniz bir ip yardımıyla kesin. İsterseniz benim gibi böyle büyük bıçak kullanın. Ee, yalnız şuna çok dikkat edin. Keseceğiniz zaman kekinizin büyük olması lazım. Şey, kekinizin soğuk olması lazım. <laughs> Büyük nereden çıktı? Şimdi şu şekilde pudra şekerimizi güzelce üzerine serpiştiriyoruz. Ve Alman pastamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Şimdiden kolay gelsin.